Onun dışında başka modernistlerin başka kaynakları var mı? Tabii ki var. Başta modern veriler, modernitenin oluşturduğu değer yargıları sistemi, bunlar çok önemli. Bunu dile getirmeseler bile bunu bir kaynak olarak her yerde önümüze koyarlar.
Pozitivizm değil mi mesela hocam?
Pozitivizm, materyalizm ve modern de, dünyanın getirdiği diğer ideolojik yargılar.
Yani pozitivist
Yani insan hakları, eşitlik, özgürlük vesaire, bunlar hep yargıdır.
yargı.
Bunlar tabii. Dolayısıyla Kur'an nasları da sünnet nasları da bu yargılar temelinde yeniden değerlendiriliyor, yorumlanıyor. Bunu son derece bilinçli bir şekilde yaptılar ki modern dünyayla çatışmayan bir din anlayışı ortaya koymak mümkün olsun.
Yani sünnetten soyutladılar.
Temel mesele budur.
Sadece Kur'an-ı Kerim bir metin olarak vardır. Dolayısıyla metin olarak ortaya konan bir Kur'an-ı Kerim yoruma açık hale geliyor yani.
O metne teslim olsalar canımız yanmayacak. O metni teslim alıyorlar.
O zaman yorum açık oluyor. Tamam.
Kendi yorumlarına uyan bir şey haline getiriyorlar.
Teslim alıyor.
Yani tabir yerinde olur mu bilmiyorum. Atı arabanın arkasına koşuyorlar.
Evet.
Yani Kur'an-ı Kerim bir metin ama onların yorumlarına tabi bir metin. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de her metinde, her dilde olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'de de farklı anlamalara, farklı yorumlamalara müsait naslar var, ayetler var, pasajlar var.
Zaten hocam fıkıh usulünde biz okuyoruz onu. Yani Arapçanın kendisi buna müsait. Yani Arapçanın diğer diller, dillerden farkı yoruma müsait olan bir dil olması. Yani o rahmet vesilesi olarak fıkıh usulünde okuyoruz. Hani bir rahmet temebni böyle ama yani bizzat Arapçanın farkı diğer, diğer dillerden bu.
Evet.
Yani bizzat yorum açık olması yani.
Ya bu e, Kur'an-ı Kerim'in kendisi de zaten bunu bize açık bir şekilde söylüyor. Kendisinde iki türlü ayet var Kur'an-ı Kerim'de, değil mi? Muhkemler ve müteşabihler. Bunların her biri başka ayetlerin açıklamaları ile birlikte anlam kazanan kategorilerdir. Muhkemler de müteşabihler de.
Bütün yani
Özellikle müteşabihler muhkemlerin ışığında e, anlaşılabilir.
anlaşılabilir.
Bu demek ki yani Kur'an-ı Kerim kendi kendisini beyan eder derken biz bütün Kur'an ayetleri aynı şekilde anlaşılabilirdir vesairedir demiyoruz. Aralarında böyle bir e, münasebet var.